Herkese merhabalar. Miray Yayınları onuncu onuncu sınıf soru bankasından bir soruyla karşınızdayım arkadaşlar. Sorumuz şöyle: dairesel bir koşu parkurunda koşan atlet şekildeki O merkezli yörüngede K L M yolunu elli saniyede alıyormuş. Atletin koşma sürati sabit kabul edilirse sürat ve hız büyüklüğü için hangileri doğrudur diyor ve pi'yi üç almamızı söylüyor. Şimdi arkadaşlarım, öncelikli olarak K'nın başlangıç noktası olduğunu şöyle yazalım ve M'nin ise bitiş noktası olduğunu ve buradaki şu turuncuyla gördüğünüz yörüngesel hareketi, çembersel hareketi yaptığını ne yapıyoruz, görüyoruz. Şimdi arkadaşlarım, eğer hareketli K noktasından başlayıp tekrar gelip şuranın tümünü alıp K'da bitirseydi tam bir çemberin yolunu alacaktı. Çemberin çevresi neydi? Şuraya yazıyorum hemen. Çember çevresi. Arkadaşlarım iki pi r'dir. O zaman ben çemberin çevresinde değil de gelip burada yarım tur atıp yarısında hareket ediyorsam ben bunu ne kadar yol almış oldum? O zaman arkadaşlarım çemberin çevresinin yarısı kadar yol aldığımda pi r kadar yol almış olurum. Şimdi o zaman sürat hesaplaması yapalım. Sürat alınan toplam yolun alınan toplam yol bölü zaman kavramı olarak ifade edeceğim. Ama gelip hızı ifade ederken de yer değiştirmeyi ne yapacağız? Yer değiştirme bölü zaman diye ifade edeceğim. O zaman arkadaşlarım ilk önce sürati hesaplayacaksak aldığım toplam yolu pi r cinsinden yazıyorum. Şöyle V S yazalım buna. Aldığım toplam yol pi çarpı r kadardı ve zamanıma t diyordum. Verilenleri yerine koyuyorum. üç çarpı yarıçapım yüz, zamanım da elli. O zaman burada sıfırları sildim. Sadeleştirmeyi yaptım. Burası ne yaptı? otuz bölü beşten altı metre bölü saniye çıktı. Bu bana neyi verdi? Sürat değerini vermiş oldu. Şimdi hızı bulalım arkadaşlarım. Hız dediğimiz başlangıç ve bitişteki şu gördüğünüz aslında K M arasındaki şöyle çapın kendisidir. O zaman bunu aldığımda da ne diyeceğim? iki yüz metre, yolumda elli olduğu için arkadaşlar V değerim ise dört metre bölü saniye olur. Yani cevap seçeneğim A doğrudur.